Erken bir cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunuzu kime verirsiniz gençler?
Cumhurbaşkanımıza veririz abi.
Ben babama veririm, babama Tayyip'e veririm, o benim babam.
Tekrardan babamıza veririz abi. Tayyip Erdoğan.
Allah onu kazadan beladan, bir saniye.
Allah kazadan beladan korusun abisi.
Allah onu kazadan beladan, başına gelecek düşmanlıklardan, kötülüklerden korusun. O olmasa biz olamayız.
Olamayız abi.
Allah babamızdan bin kere razı olsun.
İsterse var ya 100 şey olsa gene Cumhurbaşkanımıza veririz.
Ama ne var abim, şöyle bir şey söyleyeyim. Biz gariban adamız. Yasaklar geliyor.
Gariban adamız abi.
Biz yardım alamıyoruz. Nasıl ya?
Reis yardım etmiyor mu?
Alamıyoruz abi.
Ya ediyor.
Almıyor.
Çocuk parası alıyorum ben.
Ediyor da.
Ay 13'ünden 13'üne alıyoruz bir şeyler.
Ne kadar alıyorsun?
Allah razı olsun, Cumhurbaşkanımızdan, babamızdan veriyor. Ama biraz yasaklar oldu mu hani ekmeği bulamıyoruz. Bir şeyler, korona illeti de gitsin başımızdan. Onun yüzünden bu haldeyiz zaten.
Aynen abi.
Ülkemizi çok kötü bir şey oldu.
Bir de ben anlatayım.
Bunu ama yapan kim? İnsanlar. İnsanlar hala bir çevrenize bir bakar mısınız? Ağzından maskeyi çıkarıyor. Sigarası elinde. Keyif yapıyor. Onlar yapıyor ve biz cenemeyi çekiyoruz. Abi adam olun.
Peki
Korona illetini başımızdan atalım.
bir şey ben konuşmaya.
Müsaade senin. Buyur kardeşim.
Abi biz de fakiriz. Anne yok baba yok bizde, anladın mı abi?
Öksüzüz.
Öksüzüz abi ben. Anladın mı? Yardım hani kimseden gelmiyor abi bize.
Ne, Recep Tayyip Reis yardım etmiyor mu?
Ha, Cumhurbaşkanımızdan hani buradan selamlarımız olsun, anladın mı? Ama biz Sarıgöl Mahalle, Sarıgöl'de oturuyoruz abi. Gazipaşa'da oturuyoruz. Hani yardım ediyoruz abi. Cumhurbaşkanımızdan tekrardan yardım ediyoruz. Hani istiyoruz abi.
Ben de yardım bekliyorum abi. Bak evime gelsinler, evimi görsünler.
Anladın mı abi?
Bir çamaşır makinem bile yok, buzdolabım bile yok.
Gelsin görsün abi. Hiçbir şeyimiz yok abi. Gelsin evimizi görsün.
Gel gör abi. Al adresi de vereyim sana.
Ama yine reis diyoruz ama.
Reis baba.
Reis abi, o reisimiz abi, Cumhurbaşkanımız.
Baba. Onun elini ayağını öperim.
Öperim onu abi.
O bizim babamız. Ata.
Babamız o bizim. Harbiden baba.
O olmasa biz olmayız.
Ondan başka oyumuzu kimse yapmayız abi.
Ben de atmıyorum.
Cumhurbaşkanımız abi o bizim. O babamız, reisimiz, reisimiz.
Babamız, babamız, atamız, atamız. Benim evimde, bak benim evimde Cumhurbaşkanı resmi var abi.
O bizim reisimiz abi.
Yalan söyleyen adam değildir. Girişte, tam girişte babayı görüyorsun. Allah razı olsun ondan.
Ondan bin kat razı olsun. Cumhurbaşkanımıza selamlarımız olsun abi.
Teşekkür ettim, sağ olun.
Tamam mı baba?